Evet, güzel bir elektrik sorusu, üreteç ve dirençler verilmiş. Buralardan geçen akımların büyüklüklerini soruyor. Yani sen buradan gelip akını kafana göre dağıtıp ilerleyemezsin. Bu devreyi bir daha baştan çizmek zorundayız. Hemen harflendirme yöntemiyle girişelim soruya. Buraya K dedik. Önümüze direnç gelene kadar K harfini verdik ve K'larla işimiz bitti. Sonra bitişine L harfini verdik. L'leri verdik verdik. L'ler de bitti. Üçlerin kesiştiği bir yer burada olur. Burada olur ama şuraya harf vermiyorum ama aynı yere gidecek zaten. M harfini, M harfini ve M harfini verdim. Şimdi K'yı başta, L'yi sonda yazıp M'nin de ortada olduğunu gördüm. Şimdi bu dirençler özdeşse karışmaması için bunlara da birer isim verelim. Özdeşler. Her birinin büyüklüğü R kadar. Buna R1 diyelim. Buna R2. Buna R3. Hatta şöyle yapalım biz burada. İ'lerin geçtiği yere göre bu değerleri verelim. Hiç kafamızla sonrasında karışmasın. Yani buna R1, buna R2, buna R3 diyelim. Bu da R4 olmuş olsun. Şimdi yerlerini yerleştirelim. K ile M'nin arasına R4'ü yerleştiriyorum. R4. KM arasına şuraya R1'i yerleştiriyorum. Yani şuraya bir tane de R1. Sonra ML arasına R2, yani şuraya R2. En sonda KL arasına R3 kaldı. Şuraya da şöyle bir R3'ü yerleştirdiğimde, devreyi tekrar çizdiğimde şu hale gelen bir devre oluştu. Şimdi o zaman diyoruz ki burada biz buradaki akımları baştan dağıtırken şöyle diyeceğiz. Şunlar özdeş olduğu için buradan 2i kadar akımı buralardan II olarak gelmiş. Altındaki paralel R3'ün akımını bulmak istiyorum. Bununki IR, burası 2IR. O zaman buradan geçen akımda 3i kadar, yani 2, 3, toplamda gelen akım 5i dediğimde bu olayı çözmüş oldum. Şimdi hemen R1'den I1, R2'den I2, R3'ten I3 geçtiği için R3'ten geçen akım I3 akımıdır 3i. R2'den geçen akım I2 akımıdır 2i. R1'den geçen akım I1 akımıdır I. Bunların sıralamasını sormuş. R3, R2, R1 diyerek doğru cevabımıza ulaşmış oluyoruz. Evet gençlik, su dalgalarında kırınım sorusu diyor ki şekil 1'deki haldeyken su dalgaları geçerken şekil 2'deki hale geliyor. Yani kırınım olayı başlıyor. Kırınımın şartı dalga boyunun büyük eşit yarık aralığı olması. Şekil 1'den geçmiyor. Şekil 2'de kırınım oluyorsa yapmam gerekenler dalga boyunu arttırmak ya da yarıkların arasındaki genişliği azaltmak. Şıkları bir okuyalım. Sadece bu ikisi de çözülebilen bir soruysa çözeriz ama leğen derinliğindeki suyla ilgili bir değişiklik ya da kaynakla ilgili bir şey varsa dalga boyu değişimini açarak yolumuza devam edeceğiz. Yarığın genişliğini küçültmek, evet benim işimi görür. Yarığın genişliğini büyütmek bu kırınım olayını engelleyen, bizim için istenmeyen bir durumdu. Dalga boyunu büyütmek, evet dalga boyunu büyütmek de bu hale geçirir. Bu temel düzeyde ilk yüzeysel kısmının sorulmuş hali dalga boyunu büyütmek için leğene su eklemek ya da kaynağın frekansını azaltmak gibi başka çözümlerimiz de var.
12 numaralı sorumuz bir basit harmonik hareket sorusu. Bir basit harmonik harekette yay sarkacı sorumuz. Yay sarkacımız T eşittir 2pi kök içerisinde M bölü K ile bulunuyordu. İlk durumdaki ne Tx, ikinciye Ty demiş fakat esnek türdeş bir yaydan L ve L 2L uzunluğundaki parçalar kesilmiş. Bak şimdi burada daha önceki sorularda da konu anlatımında söylemiştim. Bir yayın uzunluğuyla yay sabiti ters orantılıdır. Çünkü bunların LK çarpımları her zaman bir sabitmiş gibi düşünebiliyorum. Yani aynı yaydan kestiysem L 2L ise yay sabitleri 2K'ya K olmalı ki LK çarpımları eşit olsun. Yani uzadıkça yay sabiti küçülüyor. Periyotları oranını sormuş. Yani Tx eşittir 2pi kök içerisinde M bölü 2K. Y eşittir 2pi kök içerisinde 2m bölü K dediğimde Tx'i Ty'ye bölersem 2pi'ler gidecek. Bu ters çevirip çarpıldığında 1 bölü 4 kök içerisinde dışarıya 1 bölü 2 olarak çıkacak.